Bu sadece inananlarla inanmayanların değil, görünür olanla görünmeyenin, kayıt altına alınanla sonsuza dek gizlenenin savaşı. İnsanoğlu kendi türünün dışındaki canlıları, hayvanları, bitkileri, hatta mikroorganizmaları bile bilimle keşfetmeyi başardı. Ama göremediği, duyamadığı ve varlığına inandığı bazı varlıklar hala sır perdesiyle örtülü. Ve bu sır belki de insanlık tarihinin en eski kitabı olan Kur'an'da açıkça saklı. İslam'a göre Kur'an'da 7 tür varlıktan bahsedilir. İnsanlar, melekler, cinler, hayvanlar, bitkiler ve sonra bir sessizlik başlar. Çünkü 6. ve 7. varlık türü ya açıkça belirtilmemiştir ya da bilerek gizlenmiştir. Ve işte tam bu noktada akıl inançla, bilim sezgiyle çatışmaya başlar. Kur'an bazı ayetlerinde sadece Allah'ın bildiği varlıklardan söz eder ve bazı alimler bu varlıkların bizimle aynı dünyayı paylaştığını ama farklı bir boyutta yaşadığını söyler. Ama kimileri bunun çok daha karanlık bir anlamı olduğuna inanır. Kur'an'da adı geçen 5 tür varlığı hemen herkes bilir. İnsan, cin, melek, hayvanlar ve bitkiler. Ama ya 6. ve 7. varlık, onlar kim? Bazı eski tefsirlerde şöyle ifadeler geçer. Allah sizin bilmediklerinizi de yarattı. Yerde ve gökte nice canlılar vardır ki onların farkında bile değilsiniz. Peki bu ifadeler sadece bilimsel keşiflere mi işaret eder? Yoksa insanoğlunun görse delireceği, bilse sonsuza kadar huzurunu kaybedeceği varlıklardan mı söz ediyor? Altıncı tür gölge varlıklar olarak adlandırılır. Ne melek ne cin. İkisi arasında geçişken bir yapıya sahip. Işığa çıkamazlar ama karanlıkta bizi izlerler. Bazı hadislerde bu türlerin ismi verilmeden onların insanlara fısıldadığı ama asla konuşmadığını belirtir. Onlara humaza denir. Kıyamet Suresi 5. ayette şöyle geçer. Ve göremediğiniz nice güçler vardır. Kimileri bu varlıkların ruhsal varlıklar olduğunu, kimileri ise bir boyut ötesinde yaşayan başka bir varlık türü olduğunu söyler. Ve sonra en korkuncu gelir. Bazı tasavvufi kaynaklarda geçen iddiaya göre 7. varlık türü bilgiye hükmeden ama insanla teması yasaklanmış bir türdür. Onlara hafızı gayb denir, yani gaybı koruyanlar. Ama bu ilahi anlamda değil, bilgiyi kilitleyen, saklayan ve yöneten varlıklar. Bazı Kur'an yorumcuları Kehf suresindeki Hızır kıssasını buna örnek olarak gösterir. Çünkü orada geçen olaylar görünmeyen bir bilgiye sahip olan varlığın insan aklına tamamen ters hareketlerini anlatır. Bazı gizli İslam kaynakları bu varlıkların insanlık tarihine dışarıdan müdahale ettiğini fakat görünmediklerini savunur. Ve bazı teoriler bu yedinci türün cinlerden bile daha kadim olduğunu, ilk yaratılanlardan olduğunu söyler. Ve bu yüzden Kur'an'da isimleri asla verilmemiştir. Çünkü onları tanırsak korkudan delirebiliriz. Bugün bazı araştırmacılar Kur'an'da geçen varlıkların sembolik değil, gerçek olduğunu savunuyor. Ama bu türlerin bilerek gizlendiği veya insanın henüz anlayamayacağı bir gerçekliği temsil ettiği düşünülüyor. Bazı ayetlerde geçen göktekiler ve yerdekiler ifadesi geleneksel olarak melekler ve insanlar olarak yorumlansa da kimileri bu ifadede çok daha fazlasını saklı olduğunu düşünüyor. Peki gerçekten Kur'an başka varlıkların varlığını ima ediyor mu? Evet, ama onları net isimlendirmiyor. Peki bunun sebebi ne? Belki de bazı gerçekler ifşa edilmek için değil, korunmak içindir.
Belki de bu 7 varlık türünün ikisi hala aramızda ama onları görmeyi bilmediğimiz için fark edemiyoruz. Kur'an sadece bir kutsal kitap değil, aynı zamanda bir sırlar kitabıdır. Bazı ayetleri okuduğunuzda sizi aydınlatır ama bazıları gölgenin ardına bir kapı açar ve belki o kapının arkasında insan, cin, melek değil, başka bir bilinmeyen bekliyordur.